Muhtarın işine karışma kardeşim. Muhtarın işine karışma. Muhtar biliyor neyin ne olduğunu. Sen merak etme. Bak ben seni güzellikle uyarıyorum. Bak rüzgar var, kış ayındayız. Benim elimdeki meşale düş. Senin evi yak tutuştur, içinde yanıp ölürsün bak, haberin olsun bak. Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Ya kardeşim ben sanki bilmiyorum. Adam dışarıda kalıyormuş. Benim köylü bir adam arkadaşlar, köye aldığımız. İşte diyor muhtar diyor senin evde diyor beş tane yatak var diyor, birisinde o yaz. Ya ben bilmiyor muyum kardeşim? Ben bir arkadaşlar ben bir gün burada yatıyorum. E bir gün burada yatıyorum. Boş boş değil ki, bir gün de burada yatıyorum. Yani sanki ben bir misafirperver değilim gibi şey yapıyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten kış donduran bir soğuk var. Allah kardeşim herkese yardımcı olsun. Herkesin yardımcısı olsun. Keşke kardeşim onların da evi olsa da sokakta yatmasalar. Ama adamlar benim moralimi bozuyor gitgide gerçekten. Bakın benim kafamı çok bozmaya başladılar. Demokrasiyi getirmeye çalışıyorlarmış. Ben bu adamları illa misine ipiyle, dedemin hasır ipiyle kardeşim boğmaya gideceğim. Affedersiniz. <laughs> Şimdi arkadaşlar bugün kardeşim bugün artık teknoloji konusunda uçmaya başlıyoruz inşallah. Köye yeni iki üç kişi daha almayı düşünüyorum. Burada iki üç tane daha yatak var boşlukta. Onları kardeşim kullanacağız. Artık köyümüz kendi kendine yetebilen bir e, şeye, mekanizmaya dönüşmeye başladı. Şükürler olsun. Şu meşaleyi yakayım kardeşim. Elimde meşale siren. Daha bir şey görmedin yengesi sen. İki kişi daha almayı düşünüyorum. Bir erkek bir kadın kardeşim. E, avcılığa arkadaşlar bir kişi daha vereceğim. Bizim bu avcı e, bizim bu avcı toplayıcı bakın burada sürekli paspas çekiyor.
Ya benim işime karışmayın ya.
Yani kardeşim sürekli paspasta aga. Sürekli her gün paspasta ama bir sürü de et getiriyor gıda deposuna. Çok ilgincime gidiyor gerçi. Amazon'dan mı alıyorsun koçu? Kargoyla mı alıyorsun koçum eti? Şu an köyümüzde her şey yolunda. İki kişi daha alacağım arkadaşlar bugün köye. Allah'ın izniyle onlar da bize katılacaklar. Ondan sonra bugün şu artık çiftçilik durumunu açmayı düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar biliyorsunuz ki taş balta. Taş balta çok iyi gidiyor. Şu anda piyasası çok güzel. Köyde enayilere satıyorum bu enayilere. Bunlar da kardeşim var ya, vur ensesine al parasını. Bunlar biraz enayi. Taş balta yirmi paraya gidiyor. yirmi altına gidiyor. yirmi altından on tane taş balta iki yüz altın yapıyor. Yavaştan arkadaşlar bir köye doğru gideceğiz. Bu arada susadık, çeşmeye varmaz olalım. Dur bakalım. Şu karnımızı bir doyuralım. Bir sağlığımız yerine gelsin arkadaşlar. Gece herhalde bir tarafımız açıkta uyuduk. O yüzden canımız çok az. O yüzden bir et alacağım gıda deposuna. Var mı bende et abicim? Var. Güzel. Ha ben eti zaten çalıyorum. Tamam. Şimdi şuradan abicim bir tane yirmi tane et yaptık abicim. yirmi tane eti arkadaşlar bir yiyelim. Bir karnımızı bir doyuralım bize çünkü enerji lazım. Bana enerji lazım özellikle. Çünkü ben yaz kış çalışıyorum. Aslında kardeşim köyler arası savaş çıkartacaksın. Tamam mı? Bak köyler arası savaşı çıkartacaksın abicim. Ondan sonra taş baltayla mızrak satacaksın köylere. Bak siz dışarı... Cengiz. Cengiz sen benim kafamı çok bozuyorsun Cengiz.
Benim huyum bu.
Cengiz benim kafamı bozuyorsun yavrum. Şu anda gördüğünüz gibi canım bayağı bir az. E, canımı doldurmam lazım. Şimdi ben bir köye doğru gidiyorum arkadaşlar. Bugün artık teknolojilerimize yatırım yapabiliriz yavaştan. Şimdi dediğim gibi iki kişi daha alacağım şeye, köyümüze. Bir erkek bir kadın. Birisini kuyuya vereceğim arkadaşlar. Kuyuya vereceğim birisini. Birisini de avcılığa vereceğim. Bayağı güzel olacak. Milletin keyfi yerinde değil kardeşim. Daha dekorasyon vesaire yapacaktık. Daha yalıtım vesaire, ısı yalıtımını getireceğim inşallah. Boru getireceğim kardeşim, boru.
Su borusu çekeceğim. Altyapı getireceğim inşallah. Muhtar çalışıyor. Muhtar gerçekten kardeşim, muhtar çalışıyor. Böyle muhtarı bulmuşlar. Hala hala şikayetçiler. İşte bunları kardeşim dünyayı önüne sersen bu, bu şerefsizler der ki şu tarafa serseydin dünyayı der. Bunlara güven olmaz, evet. Şimdi gidelim köye kardeşim. İki kişiyi alalım. Bir de arkadaşlar taş balta satalım. Bayağı bir herhalde çubuğumuz vesaire oldu. Bir beş on tane bir taş baltayı satalım enayilere. beş tane satalım abicim. yirmi dolardan. yirmi dolar ne yavrum? Dolar daha gelmedi ya. Dolar daha gelmemiş arkadaşlar. Tamamdır. Taş balta yap abicim. beş tane yap, beşini de satacağım. Bizi de Sambor çağırmış. Şerefsiz Sambor, ne, ne şeyi varsa yine o çağırdı. Sambor'u arkadaşlar bulacağız. Ama param yok abicim. Oraya da yayan gidemiyorum ya. Vallahi yayan gidemiyorum ya. Selamünaleyküm ağalar. Ne sırası bu ya? Aa, öksürme bak ha. Vebalı karı. Vebalı karı ya. Arkadaşlar bu köydekilere de güven olmaz kardeşim. Bak şuraya toplanmışlar. Bak gördünüz mü bak. Bunlar boş beleş. Bunlar kardeşim bir baltaya sap olamamış. Burada bekliyorlar bak. Ben geleyim de şey yapayım diye. Bak bu adamlara da güvenmiyorum işte. Neyse koçum. Adalbert. Adalbert koçum. Hadi yürü bakalım, seni alıyorum. Yürü. Yaş yirmi üç koçum. Hadi kalk bakalım. Siz Mıjıcıneva. Senin adını beğenmedim. Radegunda. Radegunda senin adın daha kötü ya. Hello der. yirmi bir yaşında arkadaşlar. Sen nasıl yirmi beş yirmi bir yaşındasın ya? Sen kısmetse olurdan mı katılıyorsun? Sen otuz iki yaşındasın ya.
yirmi yaşındayım, Almanya Aachen'dan geliyorum.
Arkadaşlar bu karı beni dolandırıyor. Bu karı yirmi bir yaşında olamaz. Hanımefendi buyurun gidin. İki kişi daha aldık arkadaşlar. Tabii evsiz kaldılar bunlar. Bunlar ne bekliyor burada ya? Edwin'le şey. Bunlar ne yapıyor burada böyle? Zuhal Topal'la yemekteyiz mi bu? Ne bu? Ne ne bekliyor bunlar burada? Esra Hanım'ın yaptığı yemeği hiç beğenmedim. Birazdan geldiğinde kafasından aşağı dökeceğim. Bu anın bir Allah da belasını versin. Bu kim arkadaşlar? Alvin ve Sincaplar var burada. Bunun bir görevi varmış. Kafan yanacak yavrum. <laughs> Kafan yanacak oğlum. Çek kafanı. Selam ben Rojimir. Bu arkadaşlar bir şeyler istiyor ama ne oldu ya? Bir, bir yardım edebilir misin bana dedi. Ne oldu ya? Tamam bakarız bakalım koçum. Alvin'in hikayesi. Bakarız koçum. Şimdi şurada bir yenge nerede yenge? Ya satıcı yenge arkadaşlar. Bu karı çalışmıyor mu ya? Unigos ne yaptın koçum? Unigos bizim dayı arkadaşlar. Dayı dayı bak dayı. Dayı. Şeyi nerede bulabilir? Ben ne diyorsun lan? Ben meşgul adamım, başkasına sor diyor. Dayı. Dayı salla bakayım silecekleri dayı. Yaşlı bunak. Beni çok sinirlendirdin. Bak beni böyle kafandan atarmış gibi yapıyorsun her türlü. Bak beni insanların içinde rezil ediyorsun. Bu köyü senin başına yıkacağım, haberin olsun bak göreceksin. Ya bu ne şerefsiz bir insan arkadaşlar. Bırak bıraksın bu işi ya. Bunlar nereye gitti lan bunlar? Neyse sabah geliriz artık arkadaşlar. Şimdi bakın iki kişi aldık arkadaşlar. Radegunda ile Adalbert geldi. Şimdi bunu kardeşim basit eve veriyoruz. Pardon, ufak basit eve veriyoruz Adalbert'i. Radegunda sen de basit eve git. Adalbert'e de iş olarak e, avcılığın ikincisini veriyoruz arkadaşlar. O da avcılık yapacak. Radegunda'ya da arkadaşlar iş olarak kuyu veriyoruz. Evet, kuyu karıyı veriyoruz. Tamamdır, buradaki işimiz bitti. Gidelim sabah edelim de inşallah ondan sonrasına bakacağız. İki kişi aldık. Huberta bana nereden tanıdık geldi ya Huberta? Huberta sen kimdin ya? Benimle konuşmak istemiyormuş Huberta. Allah Allah. Huberta. Aa, şaşırdılar bak. Vay be. Arkadaşlar Huberta'yı ben sürmüş müydüm? Ne yapıyorsunuz lan? Zeybek mi oynuyorsunuz lan? Ne oluyor lan? Elense çekecekler bak. Huberta. Ne ara uyudu bu manyak karı arkadaşlar. Bunlar var ya deli kardeşim, bu kabile deli ya. Ya bunlar nasıl böyle uyuyor iki saniyede ya? Bunlar kafayı sıyırmış ya. Ben gidiyorum kardeşim hadi. Canım az zaten, defolup gidiyorum. Sabah geleceğim, taş balta satacağım. Bayağı bir balta getireceğim. Köy savaşını başlatıp da mızrak satacağım hepinize. Vallahi arkadaşlar en güzel para kasma yönü kardeşim Taş balta satmak, ben size söyleyeyim onu. Şimdi arkadaşlar şu yavaştan şu kardeşim görevlerimizi yapmamız lazım. Suni gübre bulmamız lazım. Nasıl bulacağız bilmiyorum. Alacağız mı, ne yapacağız? Köyleri bir gezeceğim. Aslında bana bir ahır lazım. Daha ahır teknolojisi de açılmadı. Bir bakacağım bakalım. Olmadı parayla açacağım. Gidip öğreneceğim yani. İlmi bilimi öğreneceğim kardeşim. Şimdi köyümüze bir gidelim. Köyümüzde bir istirahatımızı yapalım. Sabah olsun. Ondan sonra şu an hiç kimsenin bir problemi yok. Çok güzel abicim. İki kişi daha katıldı köyümüze. Şükürler olsun. Şu an bayağı iyi durumdayız. Çok güzel. Hadi bakalım ben bir sabah edeyim kardeşim. Sabah da artık şu ahırlarımı, ta tarlalarımı ne yapmaya başlayalım. Ya bu suni gübreyi nasıl bulacağım ben işte abicim. Sıkıntı orada ya. Oğlum evsiz. Şarkı söyleme burada milletin içinde. Bajinart. Arkadaşlar bunları enayileri küçük evleri verdim. Ben burada yatıyorum kardeşim kendi başıma. on numara mekan. Bakın şimdi bugün de burada yat. Sonraki güne kadar uyuyalım. Evet çok güzel. Sis ver. Anasını sattımın karısı. Ne çaldı lan? Lan ne çaldı? Bu bir, bir şey çaldı gitti. Sis basmış arkadaşlar her yere. Yoğun kar yağışı var kardeşim. Hepimize kolay gelsin inşallah bugün. Bir taş balta yapalım abicim. Herkes işinin başına. Herkes işinin başına çabuk. Avcı et getiriyor musun koçum et? Kaç tane et getirdin? Senin ben ağzına tüküreyim. Şeye mi koyuyor acaba arkadaşlar? Kaynak deposuna mı koyuyor etleri ya? Olabilir mi kardeşim? Bir bakalım. Yüksek ihtimalle ben öyle düşünüyorum. Kaynak deposuna koyuyor. Burada var mı etimiz? Yeteri kadar. Oo, yirmi dokuz tane et var. Bende de yirmi sekiz tane var abicim. Onları da koyuyorum buraya. Güzel. dokuz tane de közde pişirilmiş et var. Bunları koymuyorum. Bunları yiyorum. O kadar da değil kardeşim. Kendime de lazım. Tamamdır. Suyumuzu içelim arkadaşlar. Şimdi kardeşim buğday tahılı lahana tohumu diyor. Olmadı kardeşim. Taş baltayla arkadaşlar takasa gireceğiz şimdi. Gideceğim kardeşim köylere. Gezeceğim. E, lahana tohumu on beş tane. Buğday tahılı ve havuç tohumu bulacağım köylerden. Ondan sonra bunu kendimiz üretebiliyoruz bu arada. İlk seferde alacağız. Satın alacağız. Ama sonra ahırdan şey şey yapacağım. Bak gel bakalım. Radeguna. Radeguna. Gel. Konuşalım mı? Gel. Gel konuşalım. Arkadaşlar Radegunda ile konuşuyoruz şu anda. Sana bir şey aldım diyorum da ben bir şey almadım ki sana ya. Have a good day. Have a good day. Senle de konuş konuşalım. Gel. Dobrojova. Bak arkadaşlar bu şeyin ilgisi yüzde kırk sekiz. Yüksek ihtimalle üç dört güne biz evleneceğiz. Dobrojova ile. Dobrojova arkadaşlar. Ukrayna şeyi elçisi. Dobrojova ile evleneceğiz. Ee, inşallah ondan sonra işler yoluna girecek. Şimdi yüksek ihtimalle abicim oduncu falan şey yok diyor değil mi? Alet yok diyor arkadaşlar oduncular. O yüzden bunlara bir aletleri verelim, öyle inelim köye. Bunlar o sıra avcılık yapa dursunlar. Şimdi bu kardeşim taş bıçak lazım bunlara. Taş bıçak yapalım hemen, sıkıntı yok. Taş bıçak. Hatta abicim ya o altı tane yapalım. altı tane koyalım buraya. Bunlar da kurtulalım. Ulan nereye gitti lan? Ay anasını satayım. Tam ya. Tam düne alışıyorduk, bugün oldu ya. Nasıl oldu bu ya? Oğlum nasıl söner ya? Dur şimdi taş bıçakları buraya koyuyorum arkadaşlar. Elimde patladı. Hatta bir tanesini ver abicim. beş tane koyayım. Tamam. Burasının işi tamam abicim. Hadi ben uzuyorum. Bir tane de arkadaşlar meşale yapıyoruz hemen. Basit meşale yapalım bir tane. Giderken donmayalım. Evet, altı tane daha taş balta yaptım. beş tane daha vardı. on bir arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini iki yüz yirmi paraya satacağım. Dolandıracağım enayileri şimdi, göreceksiniz. Tamamdır. Haydi uzuyoruz abicim. Mutfak açıldı lan.
Yavrum benim ben. Mutfak açıldı arkadaşlar. Bundan sonra sıcak yemek yiyeceğiz. Gut hastalığını yendik. Şükürler olsun. Bundan sonra sadece et yemeyeceğiz. Etli fasulye de yiyeceğiz inşallah. Ya şu tarımı yapsak abicim biz zaten aç kalmayız da. İşte şu gübreleri vesaire bulmak şimdi mesele. Gidip soracağım şimdi abicim. İnşallah bulurum. Ondan sonra daha araba da alacağım. At alacağım kendime, at. Eşek alacağım. Bizim şeyler iyi çalışırsa daha iyisini de alabilirim kendime. Yalnız bu köylüler de iyice dolandırıcı olmaya başladı buradakiler. Diğer köye mi gitsek diyorum. Bunlar kardeşim bizim namımızı duyum. Bizim de bir adımız var. Ezanla başladı, selayla biter. Unigos da değil, alayına gider, alayına gider. Baldomer koçum senin niye böyle bir adın var ya? Bak şu çocuğu Gulyabani'yi şuraya salmayın ya. Şu çocuğu şu. La oğlum bak çocuk donacak ya. Yengem, satıcı yengem kolay gelsin. Kolay gelsin yengem. Dobrojova. Yengecim sana sapa sağlam şeyler getirdim. on tane taş balta getirdim sana. on iki tane, bir tanesine bende kalsın. iki yüz yetmiş tane param oldu arkadaşlar. Güzel. Şimdi sende şey var mı? Soğan değil abicim. Vişne, şerbetçi otu. Bunu ne yapayım ben ya? Yalnız bu yengenin de iyi parası varmış. bin dokuz yüz yirmi üç mü? bin dokuz yüz yirmi üç param mı var? Bal peteği diyor abicim. Armut şarabı. Armut. Armut'un da şarabı suyu var. Armut'u üç bölgede kullanmış şerefsiz dolandırıcı. Dut var arkadaşlar. Dutu ben zaten topluyorum. En pahalı elma suyu bu arada. Ha kırk dört tane mi? Bir tanesi mi yüz doksan beş? Kırarım bak senin beline ha. Şöyle eşeğe bak. Vallahi bende de tüy var istiyorsan. Arkadaşlar tüyler işe yarar ya. Bayağı da tüy var ama bana işe yarar. Taşa para vermiyorlar kardeşim. Başka ne çok para yapıyor? Bir eşeğsi para yapıyor. O da dursun. Şimdilik bunlar dursun. En iyisi taş balta tabii ki. Taş balta satılması çok güzel. Kaç param var? iki yüz yetmiş. Tamamdır. Burada tohum bulamadık arkadaşlar. Tohumu burada bulamadık. Tohumu kime sormalıyız ki acaba? Kimde vardır ki tohum? Tomir. Rolnika Gostovya Denika'ymış arkadaşlar. Rolnika Gostovya Denika. Nereden bulacağım ben bu eşekleri? Bunları arıyorum. Bunlar çiftçilermiş. Bu kim? Huberta. Bu karı sürekli önüme çıkıyor. Rudolfina. Bu da değil. Evlere bir bakalım. Çiftçi. Burada sandık var. Geçenlerde soymuştum. Hiçbir şey yok içinde. Bu kim? Unigos. Ya bu arkadaşlar sürekli aynı ya. Kenara çekil. Unigos aferin. Bakışlarımın hedefi olma, yalan ederim seni. Yaran. Nice to meet you Valdemar. Sen değilsin. Dalebor. Sen Dalebor musun? Oğlum sen yedi yaşındasın lan. Hanedan şöhretim arttı. Dalebor arkadaşlar. Dalebor'la görüştüm de Dalebor. Hakam Dalemor. Ya yüksek ihtimalle arkadaşlar bunlar bu köyde değil ya. Aradığımız insanlar. Yani Denika falan buralarda değiller. Ben gidiyorum. Arkadaşlar buralarda satıcı yok kardeşim. Bir de diğer köye bakacağım. Çiftçi var mı orada? Çiftçi varsa çiftçiden satın alabilirim bütün tohumları. Arabacı. Ya defol git ya dolandırıcı köpek. Ya arkadaşlar iki adım yola üç yüz para istiyor ya. Bu delirmiş mi bu ya? Ulan onu ben koşarım lan. Zaman bana para verecekse mesafelere razıyım. Aa bu ne lan? Kaybolmuş sevkiyat mı? Bu ne lan? Ya bu ne lan? Çal lan. Kaybolmuş sevkiyat. Bu kadar bir şey mi sevkiyat? on dört para çıktı içinden ya. on dört altın çıktı. Neyse kardeşim şu köye bakacağım şimdi. Bu köyde çiftçi vardır. Bu daha bir büyük bir köy arkadaşlar. Daha çok dolandıracak, ticaret yapacak adam vardı. Borjova'da çiftçi arıyorum abicim. Yengem Milena, Rolnika, Gostovya, Denika. Dobrava, Dobrova. Arkadaşlar bu Dobrova falan Yer olabilir mi sizce? <laughs> Bir dakika kardeşim. Ha Denika. Arkadaşlar Denika falan yermiş ya. Ya tüküreceğim kardeşim ya. Ben de şey arıyorum ya. Borova, Baranika var illa. Branika, Baranika, Tutki, Rolnika. Evet buralar yer kardeşim. Çiftçiyi oralarda bulabilirsin diyormuş ya. Bak çiftçilik diyorum. Rolnika, Gostovya, Denika. Gördünüz mü? T burası Rolnika kardeşim. E Gostovya'da bulabilirsin diyor çiftçiyi diyor. E ben Gostovya'dan geliyorum abicim. Yok. Gostovya'da çiftçi varmış ama yok yani, yalan. Acaba şişlediler mi çiftçiyi ya? Bir gideyim bakalım geri abicim. Tamam bulduk, bulduk o zaman orada. Herhalde şimdi bugünlük bulamadık elemanı ya. Ya da kışın kaçıyor mu? Ne yapıyor kışın? Bir yere mi kaçıyor? Dikkat et o tekerleri çalmasınlar koçum. Buralarda çok hırsız geziyor, haberin olsun, tamam. Bak o tekerler yarın olmaz, bak haberin olsun. Şerefsizin tekerleri çalmazsan ben de ne diyeyim ya. Arkadaşlar çiftçi burada varmış kardeşim, ben bulamıyorum ya. Sen kimsin lan?
Sen kimsin lan?
Oğlum burası adamların kaynak deposu. Adamlar zaten bizden fakir anasını satayım. Şuraya bak. Çubukla hasırları var bir tek ya. Ne enayi adam bunlar ya. Ya sen de bir çiftçiye benziyorsun ama. Stomir. Ha sen sucusun Stomir ya. Buralarda bir yerler. Aa sen kimsin? Aa lan Adelina. Bir sürü şey satıyorlar arkadaşlar. Yemekçi. Aa yemekçi. Yengecim tamam bunlar yemek de peynir, lor peyniri bile satıyor lan. Vay be. Çok pahalı ya. Arkadaşlar bu dolandırıcı gibi geldi bana ama. Tamam burada demek ki çiftçi buralarda bir yerlerde. Tamam. Nigos. Bak kırarım senin belini dayı. Dayı bak benim kafamı çok bozuyorsun bu aralar. Aha da buldum çiftçiyi, geldi. Geldi. Bu hayvancı da olabilir, çiftçi de olabilir. Aha da gübre arkadaşlar. Gübre. Gübre kardeşim. Bakayım alayım bir. on yedi gübre aldım. Evet dolandırıldım. Dolandırıldım. Allah belanı versin. Dolandırıldım. Ben şu an kusura bakmayın çok sinirlendim. Suni gübre alacaktım. Normal gübre aldım. Tohum mohum da satmıyor bu şerefsiz yüksek ihtimalle. Dolandırıldık arkadaşlar. Bu kadar. Oğlum bu ne lan böyle kaz yavrusu burada, burada yedi yüz elli para. Çok pahalı ya. Arkadaşlar buradaki çiftçide hiç tohum yok kardeşim. Bu adamda hiçbir şey yok ya. Satıcıda bayağı şey var da burada. İşte bakın arkadaşlar, bir beyaz ekmeği yüz seksen altına satan bir şerefsiz bu işte. Bakın gördünüz değil mi? Bu enflasyonun yaratıcısı bu şerefsiz işte, bak bu karı. Bir tane beyaz ekmeği yüz seksen altına satıyor. Vallahi yok abicim ben gidiyorum. Oğlum ne yapıyorsun oğlum? Deli misin sen oğlum ya? Ya arkadaşlar Edwin diye bir adam var, tamam mı kardeşim? Bu adamı arıyorum ya. Bir saattir arıyorum. Yok abicim ya. Edwin diye bir herif var kardeşim. Onda bütün bu mallar. O bana güzelliği getirecekti. Şerefsiz ortada yok ya. Nereye gitti bu şerefsiz ya? Allah Allah. Bu adam bir saattir bu adamı arıyorum. İşim gücüm var. Vallahi arkadaşlar yüksek ihtimalle bu buraya gelmeyecek bugün. O yüzden kardeşim biz buradan uzayalım. İşimize bakalım. Edwin dayı gelmiyor. Sen Falimir'sin. Sen işe yaramazsın. Edwin dayı gelmiyor arkadaşlar. Olmadı Sambor'la görüşmeye gideceğiz ya. Orada bir yerde bakarız ya. Çok garip ya. Edwin adamı bulamadık ya vallahi billahi. Edwin burada yaşıyor benim bildiğim kadarıyla. Herkes Edwin'den alabilirsin diyor. Edwin yok kardeşim. Ya adamı şişlediler bir yerde. Ya adamı burada mızrakladılar bir yerde. Adam öldü. Yok yani adam. Bekliyorum bekliyorum yok. Neyse sabah geliriz arkadaşlar artık. Bir işimiz daha var kardeşim, şimdi onu halledelim madem. Orada mutfakla atölye de açıldı. Ama bina kapasitemiz yetmiyor şu anda. Yani şu çiftlik ürünlerini bulduktan sonra bina kapasitemiz yükselecek. Anca öyle yapabiliyoruz. Allah'ın izniyle onu bir halledelim, işimiz çözülecek. Baktınız ki çözülmeyecek gibi Bir düğümde biz atarız kardeşim, hiç sıkıntı yok. Eyvallah eyvallah. Şimdi gidelim abicim. Gidelim. Et geliyor arkadaşlar. İki tane avcı çalışıyor bu arada yüksek ihtimalle. Acaba ne kadar et geliyor? Şu an burada iki kişi çalışması lazım. Bak iki kişi çalışıyor, ne güzel ha. Oğlum nerede etler? Oğlum etler nerede oğlum? Allah'ım sabır ver Yüce Rabbim. Yüce Rabbim sen sabır ver. Bu adamlar sürekli yatıyorlar Yüce Rabbim ya yardım et. Bakayım. Oo arkadaşlar yetmiş dokuz tane et olmuş. Yavrum benim be. Yavrum benim be. İşte böyle ya. Vallahi şükürler olsun, çok iyi durumdayız şu anda. Gayet iyi durumdayız. Tek sıkıntı işte arkadaşlar şeyi bulamadık bir türlü. Şimdi teknoloji olarak gördüğünüz gibi arkadaşlar kaynak deposu vesaire açıldı gördüğünüz gibi. Ee, ama bina kapasitemiz sanıyorum yetmiyor. Hatta şöyle bir deneyelim isterseniz. Aslında bir tane odunlu e, şey yapıp ahırı falan halledebiliriz. Ha şu an ahır açılmamış gerçi. Ahır açılmamış. Ne açılmıştı abicim? Atölye mi açıldı? Atölye açıldı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama bina limiti açıldı, aşıldı diyor. O yüzden sabah bu Edwin'i bulmamız gerekiyor. Yani başka bir yöntem yok. Edwin'i bulacağız. Edwin'i bulduğumuzda yüksek ihtimalle her şey çözülecek. Diğer türlü sıkıntı büyük. Evet. Bu arada kuyudaki eleman da dümenden çalışıyor ha. Onu da söyleyeyim bak. Kuyudaki eleman dümenden çalışıyor bu arada kardeşim. Şuraya bir taş balta koyalım bir tane. Bir buraya koyalım abicim taş baltayı. Yok. Tamam, bir tane buraya taş balta koyduk. Bir tane de buraya taş balta koyalım. Tamamdır, çok güzel. İşler bitti bak bak uyumaya gidiyor bak herkes. Bak uyumaya gidiyor. Bak herkesin işi bitti. Ne güzel. Oh be. Yalandan çalışmış gibi yapın bakalım. Ben uyuyorum. Ben de uyuyayım kardeşim. Bunlara güven olmaz. Bak benim eve kimse girmeyecek bak ha. Herkes gitsin kendi evine yatsın. Bak bu ya bu kardeşim bu bir de bak yani.
Buraları pırıl pırıl olacak dedi. Toz giriyormuş her yere.
Aferin. Paspas çek. Ya arkadaşlar muhtara saygı yok ya. Bak adam dışarıda yatıyor ya. Yazık ya. otuz kırk saniye yatacağız şimdi.
How can I help you?
Bu ne diyor ya bana? Önce bir duş alsan iyi olabilir bence diyor ya.
Have a good day.
Allah Allah ya. Ya ben köpek gibi çalışıyorum ya. Beni sinirlendirme ya. Ben sizin gibi yatmıyorum koçum. Sizin gibi öyle yatmıyorum orada. Yalandan kuyuya su atıp çekmiyorum ya. Ona. Ona yani ona. Haluk kırk iki saat boyunca babama diyor ona. Meltem mutfak Meltem. Ben yatıyorum. Siz de Allah'a emanet. Allah'a havale ediyorum. Da buraya gelirse tükürürüm ben böyle eve yalnız arkadaşlar ha. İyi bari. Herkesin evi farklı. Cengiz'in de evi farklı. Cengiz buraya gelirsen dövülürsün oğlum. Ha iyi bari. Hayırlı geceler. Ah gitti bari arkadaşlar. Çatlak karı gitti. Evet sabah ettik kardeşim. Bak bu suikastçı olabilir. Çekil kapıdan. Bu suikastçı olabilir. Dikkat edin. Dikkat edin kardeşim. Dikkat edin. Arkadaşlar yeni güne geldik. Allah şükürler olsun. Şimdi sabahın köründe hiç beklemeden koşarak gidiyorum. Edwin'i buluyorum. Bakın Edwin'i bulmazsak bu iş kötüye gidiyor. Havuç tohumu, buğday tahılı, lahana tohumu, suni gübre lazım. Ben bu işle ilgilenmeliyim bugün. Diğer işler şükürler olsun. Çok güzel gidiyor şu anda. Et, odun vesaire hiçbir problemimiz yok. Su problemimiz yok. Sürekli olarak yenileri geliyor kardeşim. Sürekli olarak çalışmalar sürüyor. Bu arada kışa da az kaldı bu arada. Kış bitecek yakında. İyi bari, kötü geçmedi kışta, problem yok. Sadece birkaç kişi bizim oradan zatürre oldular. Onu ama onlar ufak tefek pürüzler, öyle o şey olur, kavgada olmuştur. Ya kırıldı, basit meşalem kırıldı yine ya. Dur. Hasır lazım abicim. Dur arkadaşlar, hava bayağı soğuk kardeşim, hasırsız gitmeyelim oraya. Bak hasır değilim. Hasır değiliz abicim, gitmeyelim ya. Kış şakadır arkadaşlar ya, kusura bakmayın ya. Kardeşim beyine şimdi dokuz bin eksi dokuz derece soğuk gelince kardeşim eksi dokuz bin derece. Abicim hasır Hah, kamış buradaymış. Bir tane daha hasır lazım. Tamam güzel, güzel yapalım. Vallahi inşallah bu sefer. Bu arada arkadaşlar yakında ben de çit çekeceğim. Ee, odunumuz çok fazla olunca ben de çit çekeceğim köye. Ama şimdi kardeşim köyün genel hatları belli olmadığı için çekemiyoruz. Birazcık bekliyoruz o yüzden. Şimdi Edwin'i arıyoruz yine. Bu Alvin abicim. Alvin, senin Dalebor'la sorununu çözdüm lan az önce.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir bazlama verdi lan bana. Bu ne lan böyle, bana bazlama verdi. Sağ olasın koçum. Sağ ol, Allah razı olsun. Ya bu da çetin bir savaşçıya benziyorsun. Bize yardım eder misin diyor ya. Ne oldu? Geceleri korkunç ulumalar şey yapıyor. Tamam hallederiz koçum. Gece hallederiz. Bu ne lan böyle? Aa, Edwin kırbaççı Edwin. <laughs> Edwin kırbaçlıyor. Arkadaşlar Edwin'i buldum. Lan oğlum neredesin sen ya? Oğlum sen enayi misin? Seni arıyorum ben ya. Ağzına tüküreceğim şimdi ya. Arkadaşlar bulduk. Suni gübre on beş tane ver koçum. Ah şöyle ya kardeşim, yeter ya. Havuç tohumu ver. Havuç tohumu lazım. Bak o yoksa. Ha. Tamam, ne istiyordu arkadaşlar? Havuç tohumu, buğday tahılı, lahana tohumu. Ver şunları ya. Nerede arkadaşlar bu adam ya? Günlerdir bu adamı tan şey yapıyorum ya. Oğlum para kalmadı. Öküz. Dolandırıldım. Lahana tohumu kaç para? Para yok ya. Edwin koçum ben sana dört tane bira şişesi vereyim. Tamam mı? <laughs> Sen bana lahana tohumu ver, on sekiz tane ver. Ben sana bazlama vereyim diyeceğim. Bazlamayı ben yerim. Vermem. Arkadaşlar para lazım ya. Şarap şişesi vereyim iki tane de. Sen bana kaç tane daha ver ondan? Dur bakayım.
Have a good day.
Buğday tahılı ver sen bana. Ha, konuşma be.
Our wares never disappoint.
Dolandırıcı. Buğday tahılı ver dört tane. Arkadaşlar çok pahalı ya. Kardeşim bu ne, gözünü seveyim ya. Oğlum bekle lan, para bulup geliyorum, bekle.
See you soon.
Şerefsiz bekle. Mal satıp geliyorum. İtim mekanı buradaymış arkadaşlar. Görememişim ya. Kusura bakmayın. Arkadaşlar taş balta yapacağım şimdi kardeşim, bayağı bir onu satacağım. O yüzden şu çubukları topluyoruz. Sıkıntı yok. Taş balta veriyorum ben bunlara. Bunlar da bana onu veriyorlar. Bana en mantıklısı taş balta satımı zaten. Oo, bunlar ne böyle? Kil kupalar var burada. Gitti. Kil kupa. <laughs> Birazdan satarım, gitti. Şak gitti. Gitti. sekiz tane yapalım arkadaşlar. sekiz çarpı kaç kardeşim? kırk mı? Yok yirmi. kırka da satarım da. yirmi. yüz altmış dinar para yapar. Tamam onu bir verelim. Ya yarım saattir elemanın evinin önünden geçiyormuşum ya. Koçum al şuradan yirmi tane taş bıçak da yirmiymiş bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun bak. Koçum altı tane. Şimdi sen bana iki, yedi tane bundan lahana, yedi lahana, on bir de buğday veriyorsun.
My way.
on bir tane. Şimdi yedi tane lahana ver. yedi tane lahana ver. Para yine bitti arkadaşlar. Para yine bitti. Başka ne veriyordum?
Goodbye.
Buğday tahılı on bir tane.
Hello there.
Buğday tahılı kaç para? Dolandırıldık yine, evet. iki tane alabiliyorum.
Have a good day.
Hay tüküreceğim böyle işe ben buna. Dolandırıcı, şerefsiz, köpek, haysiyetsiz, it. Onunki bununki dalaksız, ciğersiz. Buğday tahılına bu kadar para verilir mi? Arkadaşlar dokuz tane buğday tahılı eksik kaldı kardeşim. Onu toplamamız lazım. dokuz buğday tahılı da on beşte çarpın doksan. Ee, bak çocuk öksürüyor. elli e, ya yüz elli par yüz yirmi falan paraya ihtiyacımız var. yüz yirmi paraya ihtiyacımız var. O yüzden şunları topluyoruz tekrardan. Neyse ama bu işte halletmiş ol olacağız. Güzel olacak. Şükürler olsun ya. Başka bir problemimiz yok. Tek problemimiz bu olsun ya. Şimdi tamam arkadaşlar, bol bol çubuğa ihtiyacımız var kardeşim. Taş var, taş var. Şu çubukların alayını toplayalım. Memlekette çubuk bırakmadık anasını satayım ya. Bir yetmiş tane çubuğa ihtiyacımız var. Bir otuz tane daha olsa yeter yani. Heh, şuradan çıkar bayağı. Evet altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş kardeşim. altmış altı. Tamamdır. yetmiş yedi tane çubuğumuz oldu arkadaşlar. Şurayı ben yağmalamıştım değil mi daha az önce? Burada hiçbir şey yok. Tamamdır. Şimdi taş balta yedi tane yapalım kardeşim. yedisini de satalım. Artık şu işi bir halledelim, çiftlik işini. Ondan sonra ahır yapmayı düşünüyorum inşallah. Uğraş uğraş kardeşim.
Elde bir lira para kalmıyor işte. Bunlar kazanıyor ya parayı. Ya arkadaşlar hasır otu, o ot bu, bu kadar para yapar mı ya? Bak bir bu dolandırıcı, bak bir o dolandırıcı. Tamamdır, Edwin'e satalım şimdi. Edwin kaybolmadan ortalıktan. Bu da burada sürekli bir şey dövüyor zaten. Enayi. Ne yapıyorsun oğlum sen ya dokuz bin saat?
Çalışıyorum, görmüyor musun?
Koçum on bir tane buğday tahılı lazım bana. Tamam mı? Şimdi ben sana veriyorum yedi sekiz tane taş balta. Tamam mı? Sen bana veriyorsun dokuz tane buğday tahılı. Yeter. Hadi bakalım, işim tamamdır. Haydi bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar tamamdır. Şimdi tarlayı çapalayacağım kardeşim. Araziyi gübreleyeceğim. Tarlayı süreceğim. Araziyi ekeceğim. Bu kadar. Yani azı gitti çoğu kaldı mı oldu? Ne oldu şimdi böyle? Neyse bu iş halloldu. Allah şükürler olsun, güzel. O ne lan öyle? O ne lan öyle? Şşş. Ne lan öyle? He. Ee, ne lan bu? Ne lan bu? He. He, yakaladım lan.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne.
Bayağı deniz kartalını yakaladım. Kafa dönüyor arkadaşlar, kafa dönüyor. Kafada dubstep oynuyor bak. Oğlum altı et otuz tüy bir ahşap mızrak çıktı lan hayvandan. Vay be. Güzel lan, yolluğa bak. Güzel yolluk. Bu arada arkadaşlar gece de geleceğiz. Bir tane kurtu oluyormuş kardeşim sürekli. Kurtu bulacağım bu gece. Bu gece dövüş var. Bismillahirrahmanirrahim. Oh be! Oh be! Sıyırdı be. Evet tamamdır kardeşim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım diyorum ben kardeşim. Binalar, çiftçilik, meyve bahçesi, arazi. Şimdi araziyi biraz daha ufak tutalım diyorum. O arazi çok büyük oldu. Anlaşılan orada bir halt olmayacak abicim. Çok ufak bir arazi yapalım. Şöyle bir şey. Şimdilik arkadaşlar. Çapayı alalım kardeşim. Tamam mı? Şimdi şu tarlayı bir çapalayalım bakın gördüğünüz gibi. Çok büyük yapar. İleride çok büyük tarım devi olacağız ama şimdilik bir şöyle yapalım da sonra düzeltiriz. Yıllar sürer diğer türlü. Tarlayı çapaladık şimdi gördüğünüz gibi. Şu bölgede havuç tohumu ekmeyi düşünüyorum inşallah. Araziyi gübreleyeceğim şimdi. Çanta lazım. Dur bakayım. Basit çanta var, olmaz mı abicim? Heh tamamdır. Şöyle gübreliyoruz abicim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi gübreliyorum şu anda. Müthiş gübre. Adeta bir tarım deviyim gerçekten. Maşallah deyin. Evet ahır açıldı gördüğünüz gibi. Ahır açıldı. Şimdi bunu yapınca ahırı da yapma şeyimiz açılacak. Bu arada donuyoruz şu anda, evet. Şu an donuyoruz. Şöyle şurayı da arkadaşlar gübreledik. Tamamdır. Şimdi tarlayı süreceğiz. Neyle süreceğiz lan bunu? Bunu nasıl yapacağız ya? Bir daha çapa vursam olur mu acaba? Dur bakayım. Ah oldu. Ah saçmalığa bak. Ya çapa kırıldı ya. Ya daha yeni başlamıştım ya. Oo. Arkadaşlar bir tane daha çapa yapıyoruz. Bunlar bizi dolandırıyor kardeşim. Ben size söyleyeyim bak. Hem donuyorum anasını satayım hem çapalıyorum. Dur şimdi çapa geri gelsin. Geldi. Çapala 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 çapala. Çapala abicim. Bak donuyorum zaten, çapala. Şimdi bir şey kışın kışın. Oğlum nasıl bombeli arazi bu ya. Arkadaşlar kışın kışın kardeşim uğraşılmıyor da. Şimdi ekeceğiz evet. Şimdi meyve arazi ne koyuyoruz? Havuç tohumu mu koysak? Havuç tohumu koyuyoruz arkadaşlar. Lahana tohumu koysak diyeceğim. Tamamdır. Havuç tohumunu ekiyoruz gördüğünüz gibi. Hop ektik. Hadi hayırlı olsun inşallah. İlk tarıma başladık. Tarıma başladık abicim. Tarım başladı. Şükürler olsun ki zor oldu ama çözdük. Şöyle arkadaşlar her yere havuç ekiyoruz. Bunları kardeşim havuç olacak inşallah. Şöyle ek abicim. Oh mis gibi. Ek, nazar değmesin inşallah. Amin amin. Şöyle alayını ektik. Alayını ektik.
Tamamdır. Gördüğünüz gibi ilk tarım arazimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Yakacağım şimdi tarlayı bak yanlışlıkla. Arkadaşlar şu bölgeyi zaten bakın çevirdiğim, çitle çevirdiğim bölgeyi full olarak tarım arazisi yapacağım. Bakın bu bölgeyi. Burayı da kardeşim bakın şöyle ileriye doğru aynı şekilde. Evler zaten şu tarafa doğru gidecek. Böylemesine gelecek evler. Buraya yol yaptım bakın. Böylemesine gelecek. Tarım arazisi evlerin arkasında kalacak yani. O bölgede oraya doğru ilerleyecek. Yani müthiş bir mühendislik harikası gerçekten. Kendim yaptım diye demiyorum. Helal hoş olsun diyorum. Evet. Maşallah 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 maşallah. Daha şimdi yapılacak artık işlerimiz belli arkadaşlar. Boşluktan çıktık kardeşim, artık çalışma vaktimiz geldi. Dediğim gibi tarım arazisini yapıyoruz. Ahır, atölye, çiftlik bin, çiftlik şeyi kardeşim, işletmeciliği. Ondan sonra çay kur, çay işletmeciliği kardeşim, çay satacağız. Bunları açacağız. Üretip üretip tohumları satmayı düşünüyorum. Onun dışında atölyede de güzel şeyler satmayı düşünüyorum. altmış bir tane et gıda depolamada var şu anda gördüğünüz gibi. Bakayım avcılarımız kaç tane et getirmiş. Bunlar yatıyor bak. Yine basit meşale yine kırıldı. Bakayım kırk tane kütük olmuş. otuz sekiz tüy. kırk kütük güzel işe yarar. Ahırla şeyi çıkartır burası. Yemek şeyine bakacağım şimdi bir de. Bunlar niye getirmiyor yemek bunlar, onu anlayamadım ben abicim. Bunlar şamar mı istiyor, bana mı öyle geliyor acaba? Öyle mi geliyor? Evet şimdilik arkadaşlar burada duruyorum kardeşim. on numara gelişmeler başlıyor Allah'ın izniyle. Eve gireyim. Soğuk şu anda, o yüzden pek bir şey yapamıyoruz. Dur lan kendi evime gireyim. Şu anda bayağı bir soğuk kardeşim, o yüzden bir şey yapamıyoruz bildiğiniz gibi. Ama yaza çok az kaldı. Yaz gelirken felaket bir dev olmaya başlayacağız. Tarım devi. Görüşmek üzere, şimdilik burada duruyorum. Allah'a emanet olun kardeşim. Haydi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Duygusuz, İlkcan Atış, Sefer Deniz Uyanık, Kaan Çapar, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Yağmur Kerimoğlu ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.